Quick shifter yapmışlar reis.
Bunu aynen.
Bunu kaydırıyorsun. Böyle bir kere çevirip bıraktığında sesi geliyor zaten. Ses ve şarkı değişiyor. Buradan bir kablo gidiyor ve içine geçiyor.
Bunu şöyle göstereyim.
Orada bir kablo var ve kulağa doğru gidiyor.
Kulak yeri orada.
Önde de mikrofon yeri neredeydi?
Diğer taraf. Şurada hemen.
Ha, mikrofon da direkt burada. Tık tık yaptığında muazzam. Bir şarkı verelim ustam.
Verelim. Ne verelim?
Ver bir şey ver. Telif yemeyelim.
Ver, onlar arkadan havlarlar. Ver. Ver ustam ver. Ses kalitesi bayağı. Mesela bak buradan çok rahat duyuluyor. Bunu evin ortasına koy. Müziği fulle şu mesafede dinlersin. Hani yaparsın.
Niye böyle bir şey yapasın?
Tamam, bunun sesini şöyle kısıyoruz. Böyle basılı tutuyorum. Sesi gitgide azalıyor. Sesi neredeyse bitti yani. Bit, neredeyse bitti. Ortaya tıkladığımızda ne oluyor? Müzik duruyor. Tekrar tıkladığımızda çalıştırıyor. Şu ortada bir yer var. Bak, tık tık. Sonra bunu geri açtığımızda, yani geri tutulduğumuzda ses açılıyor. Bir kere geri çekip bıraktığımda başa alıyor.
Şarkıyı başa al.
Bir daha geri çekip bıraktığımda bir önceki şarkıya gidiyor.
Bir önceki şarkıyı.
Bunu beğenmedim deyip ters tarafa şey yaptığımızda ön tarafa doğru sıradaki şarkıya geçiyor. Yine geçiyor.